Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden Burfaş kahve tutkunlarını şimdi de hızlı kahve konseptli mekanlarla buluşturuyor. Kaliteli hizmet ve uygun fiyat politikasından taviz vermeyen Burfaş'ın ilk hızlı kahve konseptli mekanı tarihi Çarşıbaşı Meydanı'nda misafirlerini ağırlamaya başladı.
Konseptimiz kahve üzerine hızlı kahve hizmeti veriyoruz. Ürünlerimiz günlük, taze kahvaltılık ürünler dahilinde. Self servis hızlı hizmet olarak devam edecek. Şehrimize, bütün halkımızı yeni konseptlerimize bekliyoruz.
Fiyatlar çok uygun gerçekten piyasaya göre. Aynı zamanda diğer piyasadaki pahalı kahvelerden çok daha iyi tadı var. O yüzden artık sürekli burayı tercih edeceğim diyebilirim.
Sade kahvesini gerçekten çok beğendim. Yakında sütlülerini de denemeyi düşünüyorum. Dün bir de tatlısını denemiştim. Kahveli pasta. Onu da tavsiye ederim. Gayet güzeldi. Her gün gelmeyi düşünüyorum. Fiyatları da çok uygun zaten. Gayet güzel. <laughs> Herkese tavsiye ederim.